Hop! <gasps> Yusuf en çok top bunda kaçtı. Şimdi ne açıyor bakar mısınız?
Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen'in en büyük şişme yatağını açıyor. Havuz gibi aynı.
Anne bir tane küçüğü vardı. O olmadı.
O olmadı. Bu büyüğünü aldık biz. Şimdi büyüğünü açıyoruz. Bakalım nasıl şişireceğiz ve içini rengarenk toplarla dolduracağız.
Anne bak süpürgeyle.
Süpürgeyle şişireceğiz. Süpürgemiz bekliyor orada. Şimdi Yusuf bunu açsın bakalım. Anneciğim dur yardım edeyim sana. Şuradan şöyle çevirelim. İçindeki hop. Aa, toplar çıktı Yusuf. İçinde kendi topları varmış, hiç bilmiyordum. Paketin içinden çıktı.
Anne bak mavi saklanıyor.
Bakar mısınız?
Anne bak mavi saklanıyor.
Arkaya geçmiş, <laughs> saklanmış gerçekten. Şimdi bu nasıl oluyormuş acaba? Bak şişirme yerini buldum. Burada bir tane şişirme yeri var. Açalım. Dur bir dakika bir dakika anneciğim, bir açalım. Her yerine bir bakalım. Büyüklüğüne bir bakalım. Sonra açacağız süpürgeyi.
Aa, anne bir tane daha yer var.
Orada da mı var? Şimdi önce şişirme yerlerini keşfetmemiz lazım. Nerelerinden şişiriliyor? Daha sonra süpürgemizi açıp güzelce şişirmemiz lazım.
Aa, anne. Bak burada İngilizce bayrağı var.
Evet, Amerika bayrağı anneciğim var demek ki. Burada ne varmış? Burada da varmış şişirme yeri. Orada şişirme yerine süpürgemizi koyduk.
Anne. Sen açacaksın.
Şimdi açıyoruz. Şimdi oradan şişmeye başlıyor. Buradan bakın hava dolmaya başladı, görüyor musunuz? Hareketlenmeye başladı yavaş yavaş. Buradan havalar doluyor.
Anne, anne.
Evet anneciğim bak şurası şişiyor, gördün mü? Başladı. Yusuf şişiriyor arabasını. Şimşek McQueen havuzunu şişiriyor. Bakın nasıl şişiyor. Çok güzel.
Anne gerçekten.
Gerçekten şişiyor tabii ki anneciğim.
Aa,
Bunun özelliği böyle şişmesi zaten. <laughs> Yusuf çok mutlu oluyor şiştikçe.
bak.
Bakar mısınız?
Anne.
Nasıl başladı şişmeye? Ama sen öyle o bitmez o, şişir şişir bitmez öyle. En güzeli makineyle bak hızlı hızlı hallediyor. Bizim o kadar nefesimiz yetmez, gücümüz yetmez şişirmeye anneciğim. Baksana buraları tombul tombul yaptı.
Anne şimdi de bu tekerlek oluyor.
Buraya mı başladı tekerlere? Ay yaşasın, tekerlerimiz de şişti. Bakın burası şişti, görüyor musunuz? Çok güzel oldu.
Anne şimdi de
Şimdi kapatacağız ve diğer tarafını şişireceğiz. Evet, bu tarafı şişti tamamen. Şişmesi gerektiği kadar. Biz de kapattık. Şimdi diğer tarafı şişireceğiz. Kocaman bir yatağımız olacak. Oo, süper oldu. Evet, şimdi ne yaptık? Burayı da şişirdik. Burası onun arkası mı anneciğim? Arka kısmı değil mi? Tamam, şimdi burayı da şişirdik. Sıra diğer taraflarında.
Burası da ön kısmı.
Evet. Bakın burası da şişti. Son neresi kaldı Yusuf? Orası kaldı. Yusuf çok sabırsız bekliyor artık ya. Yeter artık şişsin diyor. Oynayacağım artık diyor. Ne kadar uzun sürdü ya. Bitmek bilmedi.
Son delik son.
Son delik. Orayı da yapınca bitecek.
Hava gidiyor.
Yaşasın. Hemen hemen yapalım. Bizim arabamız tamamen şişti ama çok kötü bir sürprizle karşılaştık.
Evet.
Burası yırtık çıktı.
Yırtık.
Bakar mısınız?
Anne Fatih'in de burası yırtıktı.
Anneciğim yok ya, yırtık değil. Bakar mısın şuraya? Buradan şimdi toplarımız dışarı hep kaçacak. Ne yapacağız anneciğim bunu?
Anne orayı da patlarız.
O kadar da şişirdik. Bantlarsak o onu tutmaz ki. Bant tutmaz bunu. Ya çok üzgünüm ya. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Neyse şimdi oynayalım artık. Ne yapalım, o kadar şişirdik. Toplarımızı dökelim üstüne.
Evet o topları.
Hadi toplarımızın hepsini döküyoruz. Yusuf, burada yüzlerce top var biliyor musun? Bakar mısınız şuraya? Ay çok eğlenceli. Yusuf topların altında kalacak. Ezilecek topların altında. <laughs> Anneciğim, tam bir top havuzu oldu bu. Süper oldu. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel bir top havuzu.
Anne ben, ben yokum.
Yoksun sen. Dur kapatayım üstünü iyice. Yusuf yok. Yusuf'u görebiliyor musunuz? Yusuf yok. Neredesin Yusuf? Oğlum seni göremiyorum. Yok, hala yok. Yusuf kayboldu. Toplar hareket ediyor ama içinde kimse yok. Bakar mısınız? Aa, nerede bu çocuk ya? Nerede bu? Aa, buradaymış.
<laughs> Anne bak nine aldım.
<laughs> Ne oldu?
Nine.
Nine mi? <laughs> Kalkabilirsin anneciğim. Kalk bakalım, göreyim nereden çıkacak.
Oo!
<gasps> Şuraya bakın. Kalk kalk göreyim nereden çıkacağını göreyim. Oo, Yusuf çıkıyor.
Anne toplar gitti mi?
Birazcık dışarı kaçtı oğlum. Olsun, bir şey olmaz o kadardan. Şimşek McQueen'imizi şişirdik. Buradan kaçıyor mu toplar bakayım? Bakayım. Hayır, kaçmıyor neyse ki. Azıcık yer varmış orada. Bana mı atacaksın? Top savaşı mı?
Ay.
<laughs> Çok eğlenceli bir oyuncak kurduk ya. Ben bayıldım bu oyuncağa.
Anne ben yatacağım böyle.
Yat yat, uyu uyu. Uyu, kapat gözlerini. Anneciğim ta uzaktan gelip içine atlayabilirsin bunun, biliyor musun? Çok güzel olur. Top havuzuna atlamak çok eğlenceli olur.
Anne ben
Koş.
anne topları
Anneciğim hala iki üç tane topun peşinde mi koşuyorsun?
Piu.
<laughs> Piyu diye mi attın annem?
Piu.
Evet. Şimdi atla bakalım içine. Atla atla atla. Topları topluyor önce. Çünkü Yusuf çok titizdir. Hiç etrafı dağıtmayı sevmez. Her yeri toplamayı sever değil mi annem? Ay kaçtı. At bakalım.
Anne ben bunu arkadaşım sana doğum gününde verdim.
Evet anneciğim, arkadaşlarımın doğum günü hediyesi. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Yusuf geliyor, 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 geliyor. Oo, <laughs> çok güzel. Çok eğlenceli. Tekrar uzaktan gel atla. O daha eğlenceli.
Gel.
Öyle mi yapacaksın? <laughs> Uzaktan gelip atlamalısın anneciğim.
Gel.
Tekerlerine oturuyor.
Aa, havası indi.
Patlatacak. Patlar yoksa. <gasps> Havasını indirirsin tabii öyle yaparsan.
Gel gel gel.
Devasa bir Şimşek McQueen'imiz oldu bizim.
Şimdi en güzel
Çok güzel. En uzaktan. Geliyor, geliyor, geliyor. <gasps> Oo, süper. <laughs> Çok güzel. Neredesin Yusuf? Neredesin? Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Ah! <laughs> Yusuf. Frene basamadın yanlışlıkla. Bir daha, bir daha hadi. Hadi, hadi, hadi. Tekrar, tekrar, tekrar. Hop! <laughs> Atladı içine.
ama toplar hiç dökülmüyor.
Dökülmedi çünkü yavaş atladın biraz. Yusuf burada Fatih Selim olsaydı, Ömer olsaydı, Enes abin değil mi? Ne güzel oynardık, Hamza Arda. Çok güzel oynardık ya. Onlar da, onları da çağıralım, beraber de oynayalım, tamam mı? Atlamacı oynayalım. Şimdi sıra sende. Atla. Hop. Oo, kaç tane top çıktı? Üç tane. Koltukların altlarına kaçtı toplar. Eyvah. Şimdi toplamaya çalışacak onların hepsini. Anneciğim topları toplarken oyundan keyif alamadın.
Anne, anne bir tanesi çıkıyor.
Nereden çıkıyor bakayım?
Bak kırmızı.
Anneciğim orası delik çıktı ya işte. O yüzden çok üzgünüm. Böyle bir şey nasıl olur aklım almıyor yani.
Ama
Çok üzgünüm. Aldığımız yere söylememiz lazım bunu. Delik çıktı diye, yırtık çıktı diye.
Fatihlerin de azıcık yırtıldı.
Onların da mı yırtıktı tüh? Hep bunlar demek ki böyle yırtılıyor. At at annem at. Şimdi uzaktan gel. Son kez, tamam mı?
Anne mutfağı dışarı kapısında.
Son. Hayır hayır buradan. Şu en uzak şeyin oradan. Sokak kapısının oradan. Gel bakalım. Koştur. Çok hızlı koştur ama, tamam mı? Bakalım kaç tane top kaçacak. Hop. <gasps> Yusuf en çok top bunda kaçtı. En çok bunda. <laughs>
Anne Kaç tane topladı?
Kaç tane biliyor musun? yedi sekiz tane falan kaçtı bence. Bak ben bir tane koyuyorum. üç, iki tane sen koydun, üç oldu. Şimdi iki tane daha koydun, beş oldu. iki tane daha yedi oldu. Başka var mı? O sekiz. Başka var mı?
Dokuz.
dokuz mu? Tahminimden daha çok. Bir sürü top kaçmış ya.
On.
Evet. dokuz tane. dokuz tane top kaçmış.
On tane. On. Hayır, on, on.
dokuz, dokuz annem, dokuz tane saydık.
Hayır, hayır, on. Bir tane daha attım, on.
Peki tamam, öyle olsun. Hadi şimdi atla bakalım, sonra bitirelim videomuzu.
Son atlama.
Yusuf son kez atlıyor. Evet. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.